Merhaba arkadaşlar. Bugün Çin bahçelerinde bombaları göstereceğiz. Yanımda Berat abi var. Hoş geldin Berat abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk bombamız A plante bomba, A side'a. Tam ortasına böyle. Bu motosiklet yolundan işte. Bu kutuya yapışıyorsunuz arkadaşlar. Bu sıktığım kutuya yapışıyorsunuz. Şu iki direği hizalıyorsunuz. Ve şu beyaz taraf, şu beyaz taraf, yani şu sağ direkle şununla hizalayıp şu tarafına tutup bombanızı alıyorsunuz, fırlatıyorsunuz ve A side ölüyor. Evet arkadaşlar, ikinci bombamız kırık altına. Şöyle merdivenden geliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz taş. Taşın tam şurasına geliyorsunuz. Şu gördüğünüz tel. Teli aşağı çekiyorsunuz. Şu, şu tam sıktığım yere. Aşağı çekiyorsunuz. Tam şu iki tane boşluğun arasında dal var. Onun hafif böyle üstüne tutuyorsunuz. Ve bombanızı sallıyorsunuz ve kırk altı ölüyor. Evet arkadaşlar, üçüncü bombamız Barty'ye. Bartek, A side'daki Barty'ye. Şurada gördüğünüz şablon gibi bir şey var işte. Kung Fu falan yazıyor. dokuzda kendinizi izla-, hizalıyorsunuz, yapışıyorsunuz. Şurada bir tane taht çıkıntısı var. Onların hesap ederek şurada bir tane sarı yuvar şey var işte. Leke var. O ve sağ çaprazındaki lekeyi tam ortalıyorsunuz. Ve bombanızı alıp sallıyorsunuz ve Bartek uçuyor. Evet arkadaşlar, bu bombamız çöpe. B'deki çöpe. Hep buradan bizi geç keserler işte karanlıktan çıktığımızda falan. Karanlığa geliyorsunuz arkadaşlar. Şu üçlü kutu değil. Üç tane olan kutu değil yani. Şu gördüğünüz büyük kutuda çizgiye tam böyle yapışıyorsunuz. Eğilmiyorsunuz. Şurada gördüğünüz iki tane pencere var. Üstteki pencerenin şöyle altında beyaz bir yer var. Altının tam böyle çapraz şeyini tutuyorsunuz ucuna ve çöp ölüyor. Evet arkadaşlar, bu bombamız ise motosiklete. Bu bomba da gerçekten güzel bir bomba. Şurada gördüğünüz kırk altında işte duvara yap-, boru var işte, buraya yapışıyorsunuz. Şu birinci olan değil, ikinci pencerede böyle yuvarlak bir şey var, bir şekil var işte. Onun tam ortasına elinizi alıyorsunuz ve bombanızı atıyorsunuz. Ve motosiklet ölüyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.